Dolunayda ışığın dönüştürücü gücü. Rahmanın ışığını Rahim'in sevgisiyle birleştirerek ışığımızı yükseltelim. Buna engel olan ne varsa beraatini sağlayalım. Bu yükseltici ve arındırıcı günlerde içsel simyamıza katkı sağlamayan duygu, düşünce ve eylemlerimizden arınabiliriz. Dolunay 7 Mart Salı günü saat 12.40'da Başak Burcu'nda. Dolunayın çok büyük önemi var. Dolunay olduğu geceler mutlaka çalışma yapın. Dua, meditasyon, oruç, tefekkür, saflaşma, içe dönüş çalışmaları size hangisi uygunsa. Dolunay dolu ışık anlamına geliyor. Döngüleri takip etmek, ilahi sistem ile beraber yaşamaktır. Gökyüzüne baktığınızda onları gezegenler olarak görmeyin. Bedeniniz onlar. Biri kan hücrelerimiz, biri beyniniz, biri parmağınızın ucu. Nöron ağlarına baktığında galaksi şekilleri ile aynı olduğunu görüyor bilim adamları. Sadece beynimizde milyarlarca galaksiyi barındırıyoruz. Milyarlarca nöron ağı. Sen kendini küçük zerre sanırsın, büyük alem içine dürülmüştür der Hazreti Ali. Ay'a bakınca bir yanınıza bakıyorsunuz, Jüpiter'e bakınca bir yanınıza. Bu döngülerle beraber yaşamak, Yaradan'la bağlantılı yaşamak demek. Kendini bilme ilmi astroloji.